Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oda turu vlog yapıyoruz. Evet. O zaman hiç uzatmadan geçelim. Evet. Burası benim çalışma masam. Böyle minik bir lambam. Ondan sonra böyle bir minicik rafım. Burada da kalemlerim var. Burası da böyle minicik eşyalarımın olduğu yer. Saatlerim de var aslında. Sadece oyuncaklarım diyemem. O zaman diğer yere geçelim. Burada da bu şekilde makyaj masam var. Taraklarım var. Ondan sonra gloss ve nemlendiricilerim var içinde. Bu şekilde göstereyim. Ondan sonra burada bu şekilde malzemeler falan var. Çok seviyorum. Ondan sonra burada benim bakım köşe gibi bir yerim var. Çok güzel, çok seviyorum. Ondan sonra burada da çok güzel bir taş koleksiyonum var. Koleksiyon diyorum ya. Ama koleksiyon sayılır gibi yani. Ondan sonra böyle kapattıktan sonra en aşağıda bu şekilde Lego koleksiyonu var. Bu koleksiyonumu. Ondan sonra bunu ben yani böyle Lego'yu çok seviyorum. Acayip fazla çok seviyorum. Ama bunların hepsi bana az bile. Ondan sonra başka bir yerim yok. Canlarım. Evet canlarım, bu kadardı. Sizleri çok seviyorum ve görüşürüz.